Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün ben nasip olursa elmalı bir kek yapacağım. Ee, misafirim gelecek. Hemencecik dedim, kolay pratik olsun. Burada arkadaşlar malzemelerini söyleyeyim ben sizlere. İki tane elmam vardı. Onları soydum, hazırladım, dilimledim. Bir su bardağı toz şekerim var. Üç tane yumurtam var. Bir e, su bardağı sıvı yağım var. E, aldığı kadar un kullanacağım. Kabartma tozu ve vanilya şekeri kullanacağım. Malzemem bu kadar arkadaşlar. Yani çok az evde pratik malzemelerden olacak şekilde. Arkadaşlar başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. üç tane yumurtamı e, koydum şeyime, kabıma. Ben mikserle yapmayacağım. Mikserim var mı? Elde el çırpıcım var. Ondan yapacağım. Hem ses gürültü olmasın diye. E, bir su bardağı toz şekerimi koyuyorum. Önce toz şekerlerine bir yumurtamı şöyle güzel bir yedireceğim ilk etapta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtamla şekerimi <laughs> çırptım. Siz bu malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yani ben fazla şekerli olmasını istemediğim için. Şimdi sıvı yağımı koyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç e, evde olan malzemeler, yani çok bir şey gerek yok. üç yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, e, kabartma tozu, vanilya şekeri, aldığı kadar un arkadaşlar. üç kaşık da yoğurt koyacağım. Onu söylemeyi unutmuşum. Varsa, eğer evde yoksa illa şart değil yani. bir, iki, üç kaşık yoğurdum koydum arkadaşlar. Yoksa da önemli değil. Yani gene de güzel oluyor. Çünkü ben daha önce denemiştim. Bu şekilde. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Vanilya şekerimi koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, unumu koyuyorum şimdi. Bismillah. Bunu aldığı kadar koyacağım. Yine söyleyeceğim ne kadar koyduğumu. Bir bardak koydum. Bir üzerine e, kabartma tozumu bir şey yapayım arkadaşlar. Boşaltayım. Tamam, o da oldu. Bir bardak koydum un ama yetmez, biraz daha koymam lazım. Ama yine de miktarını söyleyeceğim ne kadar koyduğumu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumu artık döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tepsime. Arkadaşlar hamurumu döktüm gördüğünüz gibi kek kalıbıma. Şimdi artık tepsime elmalarımı dizeceğim. Yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar.
Bu malzemelerini tamamen siz zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Aslında portakallı yapmayı düşünüyordum da annem çok seviyor. Bazen ben böyle yapıveriyordum da e, elmalarımız da bu vardı. Ondan portakallı yapmadım. Elmalı yaptım. Hem annemin şeysi olsun diye, yani o seviyor diyerekten. Böyle işte arkadaşlar. Evde olan malzemelerle kolay, pratik, basit. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi elmalı kekim oldu. İki tane elma kullandım. İnce ince dildim gördüğünüz gibi. Şimdi artık fırını süreceğim. yüz yetmiş derecede alt üst pişirmeli. Yaklaşık galiba yarım saat falan sürer tahminim ama yine tabii kontrol ederiz bu şekilde. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi elmalı kekimi fırınıma attım. yüz yetmiş derece alt üst pişirmeli. Bu şekilde tekrar bakarız, kontrol ederiz artık. Yarım saat mi sürecek bilmiyorum. Tekrar kontrol ederiz. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi elmalı kekim oldu. Çok güzel oldu. Ee, soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri yaptım. Ama ben bir de arkadaşlar sunum yapacağım. Keseceğim bir dilimi sizlere göstereceğim. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi e, pastamdan bir dilim kestim. Altı üstü çok güzel kızardı. İnşallah sizler de yaparsınız. Şimdiden yapanlar yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.